başka konulara geçelim. kazan için herkese selamlar. Şu an gördüğünüz gibi Samsung cihazlarda ve Android cihazlarda ee, cihazımızın ekranda olmuş ve hiçbir şekilde basma, herhangi bir yanıt yok gördüğünüz gibi. Basıyorum basıyorum hiçbir yanıt yok. bunun için yapmanız gerekiyor. Size hemen söylüyorum. Bunun için yapmanız gereken arkadaşlar power tuşu, orta tuş ve ses kısmına ses açma tuşuna birden basıyorsunuz

Samsung Galaxy A7 2015. Evet. Şu an gördüğünüz basıyor artık. Böylelikle bir videonun daha geldik. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.